Sülfamezetin verdim bunlara.
Hı hı.
Ancak sülfamezetin bir işe yaramadı. Yani herhangi bir şey çözüm olmadı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten beşinci günden sonra kuşlar yem yemeyi bıraktı. Yani ikisi de yem yemiyordu.
Evet.
Ben elle besledim.
Evet.
Ee, sonra bir veteriner hekim bir ilaç önerdi.
Ne aldın?
Ee, ecoli ve şey için. Devamisin verdi. Yani elinde o varmış.
Tamam.
Devamisin verdi. Onu kullandım. Ancak onun da bir şeyini göremedim.
Göremedin. Evet.
Ee, en son bir arkadaş size önerdi. Dedi bir görüş kendisiyle.
Tamam.
Yani şu an on dört on beş gün falan oldu.
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle bakıldığı zaman hayvanımıza yavaş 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 yavaş.
İkisinde kemikleri evet şey belirgin.
Evet. Şimdi bak bu biraz daha şey.
Hı hı.
Dışkı yeşil beyaz. Burada aslında mikoplazma var. İyi ki getirdim bu hayvanı.
Hı.
Mikoplazma. Direkt mikoplazma ile karşı karşıyayız. Ee, ölümcül. Biraz uzun sürüyor ölmesi. Yani hemen öldürmüyor. Net. Şimdi sana vereceğimiz e, ürünler bu seri düzeltecek.
İnşallah.
Tamlayacak. E, Genvektör, Doksikol elli ve bu hayvanlara vereceğimiz direkt ürün Genvit Kompleks. Bu üçlü grubu salmonella'dan değil, mikoplazmadan geliyor sorun.
Kaynaklı.
Evet. Senin aldıkların biraz ecoli çağrıştırıyor ama ecoli değil.
Hı hı.
Anladın mı?
Anladım.
Kurumanın nedeni farklı. Peki kurt ilacı yaptın mı? Hiç.
Yok, yapmıyorum.
İç parazit yaptın mı?
Yani şöyle, kuşlar bana geldikten ikinci gün zaten hastalık başladı.
Hı hı.
Dördüncü günde yem yemeyi kestiler.
Evet. Evet.
Yani bir hafta gibi kısa bir sürede hayvanlar birden zayıfladı.
Evet.
Ben de anlamadım ne olduğunu.
Anladım. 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 Hepsi, bütün hepsi birbiriyle zincirleme zaten anlattıklarına uyuşuyor.
Yani yaklaşık on gündür de elle besliyorum.
Ee, tamam. Elle beslemeseydin durum vahim olurdu. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani o bebe maması şey ee, hı hı, A yirmi bir'de devam ediyorsun.
Yani son üç gündür A yirmi bir.
Tamam. Şu an hayvanlarımızın mesela bu hayvanımızın dişi değil mi bu?
Yani ben cinsiyetlerini bilmiyorum. Dişi erkek diye aldım da.
Bu dişi. Bu muhtemel dişi. Dişi. Bu hayvanımızın dur.
O daha şey herhalde.
Bu hayvanımız erkek biraz daha güçlü. Öyle görünüyor.
Hı hı.
Ee, dişi hayvanımızın durumu daha da kötü. Zaten soluk alıp verişi iyi değil onun. Ama sen göremiyorsun. Ecoli gibi geliyor ama değil. Ee, mikoplazma acil hemen verdiğimiz grup ürünleri gireceksin ama bir iç parazit yapacağız bu hayvanlara. Muhtemel bir iç parazit tetiklemesi de vardır. Evet. Tamamdır. Psikolojili ürünümüzü sen mamaya katacaksın. Çay kaşığının ucuyla.
Tamam.
Yetiyor. Fazlasına gerek yok.
Bunu sabah vereceksin.
Sabah tek sefer.
Sabah, evet. yedi gün vereceksin. Öğleden sonra şu hayvanın ağzına bir damla şu ürünümüz var ya, genvektör bunun adı. Genvektör. Bu uygulamalar beraber ardışık yedi gün yapılacak. Bitti. yedi gün geçtikten sonra iç parazit uygulayacağız. Uygulanır. Bunu suya vereceğiz. Hayvanlar toparlanacak artık. Çay kaşığı ucuyla Prosil. Yem olmayacak. Önünde yem olmayacak bu uygulama yaparken. Suyu içtiler. Susuz bırakacağız bu hayvanları. İçtikleri an sulukta içtiler, kana kana içtiler, lav edeceğiz ilacı. Önemli değil. Ama dört saat kalsın önünde. Kalabilir.
Sonra taze su mu?
Sonra değil. Bunu kullanıyoruz. Sonra Genvit kompleks. üç gün arka arkaya uyguluyoruz. Tamam mı? Ama Genvit kompleksi uyguluyoruz sadece. Prosil değil.
Tamam.
Prosil bir kere.
Burası bir kere.
on beş gün sonra Prosil yeniden. iki ayda bir şu uygulamayı yapıyorsun. iki ayda bir, bir de ilk baştaki uygulama yapalım. Tamam. İşimiz bu. Başka bir işimiz yok bizim.